Değerli katılımcılar merhaba. Yine bir videoyla devam ediyoruz. Hangi konudan kaç soru çıkar? Çok fazla sıklıkla bize sorulan bir husus. Özellikle WhatsApp hattından çok fazla husus geliyor. Bizim videolarımızda 2018-2019 itibariyle videolarımızda, kitabımızda, internet sitemizde sıklıkla bahsettiğimiz bir husus ama hani 2018 ve 2019 verileri üzerinden olduğu için bazen arkadaşlar da ya bunlar aynı mı, güncel mi falan filan gibi sorular çok oluyor. Evet, günceldir. Yani çok son ÖSYM'nin 2016-2017'den sonra soru ağırlığı, soru dağılımı çok değişmedi arkadaşlar. Yani 2018 soruları ve 2019 sorularına şöyle bir baktığımız zaman çok fazla ağırlığın değiştiği söylenemez. Her sınavda ÖSYM biliyorsunuz her gruba 1-2 sürpriz yapar. Hiç sormadığı bir mevzuat atar bir tane. İşte çok enteresan, hiç beklenmedik konudan bir iki tane atar falan böyle. Her grubun bir iki tane, üç tane böyle bazen 4 nadiren de olsa ama ortalama 2-3 tane böyle hiç beklenmedik sürpriz bombası olur. Ama onun dışında çok fazla değişmez. Bir yönetmelikten bazen sorar, bazen sormaz. Bazı yönetmeliklerden, bazı kanunlardan her sınavda kesin sorar şeklinde zaten hep söylediğimiz bir dağılım var arkadaşlar. Şimdi hani 2020 itibariyle bu bilgileri biraz daha güncel söylemiş olalım ki adayların da içi rahatlasın, bu videoyu izlesin. Şimdi her sınav döneminden önce ÖSYM sınav kitapçığını, sınav kılavuzunu, uygulama kılavuzunu yayınlıyor. O kılavuzun içinde de temel eğitim program konuları var. Şimdi zaten siz kurslara gittiniz. Temel bakanlığın yetkilendirilmiş eğitim kurumlarına gittiniz. C, B, A ya da diğer sağlık personeli ya da iş yeri hekimliği eğitimi aldınız değil mi? 180 saat artı 40 saatte bir stajı var sanırım değil mi? Toplamda 220 saat. DSP adaylarında biraz farklı oluyor süreler. Şimdi yanlış bir şey söylemeyeyim. Ama o eğitimleri tamamladınız. Şimdi artık sınava belli bir süremiz kaldı. Sınavlara çalışıyoruz. Sınava gireceğiz inşallah da geçeceğiz. Şimdi bu ÖSYM resmi olarak yayınladığı, kitapçığında, kılavuzunda yayınladığı konu başlıkları bunlar arkadaşlar. Hep söylediğim gibi sizler de konu çalışırken bu konu başlıklarıyla çalışın. Şimdi tek bir slaytta toplamak için belki küçük gelebilir ama yani internet sitemizde var bu arkadaşlar. Yani ÖSYM'nin sayfasında, kitapçıkta da var. Bizim eğitim setinin içindeki e-kitabımızda da var. Yani aslında her yerde bu bilgiler var. Yani gerekirse bu slayttan da, bu videodan da ekran görüntüsü alın. İşte solda diğer sağlık personelinin konuları, iş yeri hekimliği konuları ve iş güvenliği uzman konuları. Şöyle bir bakıldığı zaman hani arada çok hani farklar var gibi duruyor ama esasında hep söylüyorum çok ciddi farklar yok. Yani sadece dağılımlarında ve ağırlıklarında fark var arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim.
Her gruba 50 soru çıkıyor. Yani 40-45 sorunun konusu aynıdır. Hep aynı yerden gelir. Yani kimisine 3 1 soru gelir o konudan, kimisine 3 soru gelir. Kimisine 2 soru gelir, kimisine 6 soru gelir konuların dağılımları. Ki videolarımızda, derslerimizde hep bundan bahsettik ki biz hep söylüyoruz. Şu soru bana gelmez, o az gelir, bu çok gelir'e takılmadan biz bütün meselelere, bütün konulara hakim olacağız. Çünkü bunlar çarkların birer dişlisi gibiydi, değil mi? Böyle hani bir konudaki bilgi iyi olduğu zaman öbür konuyu da anlıyorduk falan. Ya da bir sürpriz bir soru geldiği zaman böyle onu meseleyi anlamak ve çözmek, soruyu biraz analiz etmek, o ÖSYM'nin sınav taktiklerini de biraz biliyorsak, değil mi? Belli bir genel iş sağlığı güvenliği literatür bilgisine de sahipsek, mevzuatı da iyi okuduysak, artık o mevzuatın jargonuna da hakimsek, hani hiç bilmediğimiz konu bile gelse böyle biraz üzerinde fikir üreterek o soruyu mantıkla da çözebiliyoruz, değil mi? Bu da hayat kurtarıyor bazen. Bu sayede de sınavı geçmiş oluyoruz arkadaşlar. Böyle çok fazla örnek var. Dediğim gibi her grubun gelecek iş güvenliği uzmanlarının A, B, C sağ taraf, ortada iş yeri hekimi arkadaş, aday arkadaşlar, sol tarafta DSP arkadaşlar, DSP adayları. Herkesin konuları bunlar arkadaşlar. Bu konularla defterlerinize, özetlerinize başlayabilirsiniz ya da başlamış olmalısınız zaten arkadaşlar hızlı bir şekilde. Konu çalışmalarınızı bu başlıklarla yapabilirsiniz. Fakat ben size farklı bir şekilde anlatacağım meseleyi. Hep bu şekilde anlatıyorum. Adaylar isterlerse bu konu başlıkları üzerinden de çalışabilirler diyorum. Ama esas olan ÖSYM'nin yayınladığı temel programlardır, konulardır ki hemen hemen zaten başlık isimleri de aynı arkadaşlar. Şimdi bu slaytta mevzuat arkadaşlar. Söylüyorum, sınavın ağırlığı mevzuattır. %50 ila 70, yani 50 sorunun 25 ila 35 arasında, siz ortalama buna 30 deyin, tamam mı? Mevzuattan gelir. İş yeri hekimlerinde mevzuatın ağırlığı 25'lere kadar düşer, %50'lere kadar düşer. İş güvenliği uzmanlarında ise %70'e kadar, yani 50 üzerinden 35 soruya kadar çıkabilir arkadaşlar. Atıyorum iş yeri hekimliği sınavında genelde son sınavlara baktığımız zaman 50 sorunun 25'i, 26'sı, 27'si mevzuattan gelir. Diğer sağlık personeli arkadaşlara 28, 29, 30, 31, bazen 32 soru gelir. İş güvenliği uzmanı arkadaşlara 32, 33, 34, 35 tane soru gelmişti olmuştur. Bu da sınavın %50 ila 70'inin yarısından fazlasının, ortalama %60'ının mevzuattan geldiği anlamına göre. Şimdi mevzuat nedir? Arkadaşlar sol tarafta baktığınız zaman anayasadan İLO sözleşmelerini hemen altına koydum. Çünkü uluslararası sözleşmelerdir. Normlar hiyerarşisine uygun olarak gideyim diye. Anayasanın yanında çok ilintili olduğu için, birbiriyle ilişkili olduğu için temel hukuk ve normlar hiyerarşisini de koydum.
Anayasa temel hukuk norma hiyerarşisinden her gruba mutlaka bir tane soru gelir. İLO'dan, İLO sözleşmelerinden, İLO'nun anayasasından, İLO'nun yapısından, tarihçesinden vesairesinden en az bir soru her gruba gelir. 6331, 4857, 5510 nolu kanunlarımızdan her gruba mutlaka bir, hatta 4857 ve 6331'den 2, 3, hatta 4 soru geldiği de olmuştur arkadaşlar. Bakın onun altında sarıyla işaretli diğer majör yönetmelikler her gruba bugüne kadar son 2 yıl ağırlıklı konuşuyorum. 2018-2019 sınavlarında mutlaka soru gelmiş, her gruba gelmiş ve önümüzdeki dönemde 2020 ve 2021 sınavlarında da mutlaka soru beklediğimiz yönetmeliklerimiz. Sağlık güvenlik şartları yönetmelik, kişisel koruyucu donanımların işlerinde kullanması hakkında yönetmelik şeklinde devam eden sarıyla işaretli sol taraftaki yönetmelikler. Sağ altta da tebliğler var. Tebliğler yani bir 5-6 tane, burada hepsini yazmıyorum. Toplamında 5-6 tane tebliğ var. Bizim internet sitemizde ve kitabımızda bütün bunlar yazıyor zaten arkadaşlar. Bilgit'e girdiğiniz zaman zaten orada Bilgit İş Sağlığı Güvenliği literatürünün mevzuat taraması için çok güzel bir sitedir. Artık yani çok başarılı bir site olduğu için hiçbir alakası da yok benimle, yani tanımıyorum da sahibini. Ama o kadar başarılı buluyorum ki her yerde de söylüyorum yani çekinmeden. Sağ tarafta da iki tane tebliğ var. Tebliğlerden genelde gelirse ya çalışan temsilcileri tebliğ ya da tehlike sınıfları tebliğinden geliyor arkadaşlar ve her gruba gelebiliyor. Yani buradaki bu mevzuat, burada toplam 60 tane falan bir başlık var. 55-60 tane. Burada yazmadığım belki birkaç tebliğ ve yönetmelik olabilir. Fakat son 2 yılı baz aldığımız zaman genelde hep soru çıkmış. Soru çıkma ihtimali çok yüksek olan bütün kanunlar, anayasa, kanunlar, yönetmelikler ve tebliğler bunlar arkadaşlar. Şimdi burada sarıyla işaretli olanlar majör kanun, yönetmelik ve tebliğlerimizdir ve mutlaka soru gelir her gruba. Sarılardan kesin gelir arkadaşlar. Şimdi burada bir kırmızıyla işaretli asansör yönetmelikleri, basınçlı kaplar yönetmelikleri ve makine emniyet yönetmeliği var. Bunlar genelde arkadaşlar asansörlerle ilgili iki yönetmeliğimiz var. İsimleri işte notlarımızda da var, sitede de var. Basınçlı kaplarla ilgili ayrıca bir iki yönetmelik var. Bir de makine emniyet yönetmeliği var. Bunlar çok spesifik, hani çok teknik konuları da içeren hususlar olduğu için çok büyük oranda iş güvenliği uzmanlarına geliyor arkadaşlar buradan soru. Yani iş yeri hekimleri ve diğer sağlık personeli adaylara bu üç kırmızıyla işaretli yönetmeliklerden soru gelme ihtimali çok düşük görüyorum. Ama onun dışında sarıyla işaretli ve sarıyla işaretli olmayan diğer kanunlar, yönetmelikler ve tebliğler hepsi bütün gruplara gelebilir arkadaşlar. Bakın Mevzuat ortalama sınavın %60'ı oluyor ve burada 60 tane başlığımız var arkadaşlar neredeyse. Dediğim gibi sınavın %50 ila %70'i, ortalama %60'ı mevzuattır arkadaşlar. Bir kere mevzuatı kavrayan arkadaş sınavın, ÖSYM'nin belini kırıyor bir kere. Bir de mevzuatın dışında kalan yine ÖSYM'nin konu başlıkları itibariyle genel İSG konuları, sağlık konuları ve teknik konular başlığı altında ele aldığı konular var. Bunlar ÖSYM'nin o temel eğitim program konularında farklı başlıklarla da geçebilir ama ben biraz konu başlıklarını ve internetten, hani bizim notlarımız arasında internetten ya da diğer çalışma gruplarından hani neyi kastettiğimi kolayca anlatmak için farklı başlıklarla topladım bunu. Bakın eğitim videolarımızda hep değindiğimiz güvenlik performansı, kültürü, iklimi konusundan mutlaka soru gelir. Ulusal ve uluslararası kuruluşlar, İLO'nun sözleşmeler kısmını irdeledik ama İLO'nun yapısı ve uluslararası bir kuruluş olduğu için İLO, Dünya Sağlık Örgütü gibi uluslararası kuruluşlar ve dahi işte yerel ulusal kuruluşlarımız değil mi? Bakanlığımız ve bakanlığımıza bağlı İş Sağlığı Güvenliği Genel Müdürlüğü, İSGÜM gibi, işte İş Teftiş Kurulu gibi vesaire gibi yerel kurumları da, iş sağlığı güvenliğine dair kurumları da bileceğiz. Bunların görev, yetki ve sorumlulukları nelerdir? Kabaca kaç yılında kurulmuştur vesaire gibi bu meseleleri de bileceğiz arkadaşlar. Sağlık gözetimi, meslek hastalıkları, işle ilgili hastalıklar ve tozlar, tozlara bağlı meslek hastalıkları, tozların sınıflandırılması, meslek hastalıklarının sınıflandırılması, sağlık gözetimi konuları, iş kazaları, iş kazası teoremleri, iş kazası ile ilgili formülasyonlar, gazlar konusu değil mi? Kimyasallar, MSDS'ler, biyolojik ve fiziksel risk etmenleri gibi konular diğer mevzuat dışındaki genel İSG konuları, teknik konular ve sağlık konuları mutlaka her gruba soru çıkmış konulardır. Bunlar çok iyi bilinmeli bütün gruplarda tarafından. Onun haricinde sarıyla işaretli olmayan İSG kavram ve kurallarının gelişimi, Türkiye'de ve dünyada İSG'nin tarihçesi, işte bu şeyler var ya, Maden Nizamnamesi, Paracelsuslar falan filan, iş sağlığı güvenliğinin kronolojik sıralaması. İşte tarihten Osmanlı, Türkiye ve Avrupa'da, dünyada neler oldu vesaire gibisinden. Kanserojen maddeler, çalışma ortam gözetimi, risk değerlendirmesi, değil mi? Yönetmelikteki risk değerlendirme yönetmeliğinin dışında risk değerlendirmesi yöntemlerinden, metodolojilerinden ya da bir ihtimal yönetim sistemlerinden, kaynak işlerinde iş sağlığı güvenliği, elektrik işlerinde iş sağlığı güvenliği, iş hijyeni gibi, epidemiyoloji, pestisitler, yetişkin eğitimi, ergonomi, antropometri değil mi? Buralardan hep birer soru bazen geliyor. Bazen değil, sıklıkla geliyor aslında. Ergonomi, antropometri, yetişkin eğitimi, iletişim teknikleri, pestisitler, epidemiyoloji, bu epidemiyolojide ne var? Prevalans hızı, insidans hızının hesapları vesaire. Buralardan hep her gruba böyle birer birer sorular geliyor arkadaşlar. Sarılardan mutlaka gelir. Diğerlerinden de gelme ihtimali çok yüksektir arkadaşlar. Burada da kabaca şöyle baktığım zaman bir 40 tane falan bir başlığımız var.
Burada kırmızıyla işaretli el aletleri, değil mi? Ehliyet sınıfları, ölçüm aletleri ve birimler. El aletlerinden kastım işte penseydi, bıcımbızdı, şeydi. El aletleri ne işe yarar? Genelde C sınıf iş güvenliği uzmanı adaylara çok gelme ihtimali yüksek ve B'lere A'lara da geliyor genelde. Ehliyet sınıfları, işte iş makinelerinin en son ehliyet sınıfını sordu. Hangi sınıf A, B, C, D, H neyse hangi aracı kullanabilir, hangi motorlu aracı vesaire kullanabilir şeklinde ehliyet sınıfları ve SRC'ler. SRC 1, 2, 3, 4 hangi SRC belgesi hangi şartlarda kullanılır vesaire. Ve ölçüm aletleri, değil mi? Ortam ölçümleri yapan aletler, işte rüzgarı ölçen, nemi ölçen, sıcaklığı ölçen, manyetik alanı ölçen, o ölçen, bunu ölçen aletler ve birimler, genel birimler, yani basınç birimi nedir, sıcaklık birimi nedir gibi temel fen bilimleriyle ilgili birimler konusu, değil mi? Hangi birim Newton, Pascal, Newton bölü milimetre kare, basıncın birimine, radyasyonun birimine gibi genel bu tür fen birimleriyle ilgili sorular, teknik sorular %99 iş güvenliği uzmanı arkadaşlara mutlaka geliyor. Arkadaşlar bir ya da iki tane bu gruptan soru geliyor. İş yeri hekimleri ve diğer sağlık personellerine pek geldiğini ben hatırlamıyorum arkadaşlar. Onun için kırmızı diye işaretledim burada. Yani A, B, C sınıf iş güvenliği uzmanı adaylara özel bir konudur. Mesela toksikoloji konusu da çok spesifik bir konudur. İş yeri hekimlerinin çok özel spesifik bir konusudur. Yani DSP'lere bile çok nadiren soru gelir. İş yeri hekimi arkadaşlara buradan soru geliyor. Hani o yeşille işaretli olan konu da DSP ve iş yeri hekimi ağırlıklı bir konu ama kırmızı A, B, C sınıfı iş güvenliği uzmanlarının ağırlıklı bir konu. Onun dışındaki bütün bu konular bütün gruplara gelme ihtimali çok yüksek. Sarılar hep gelmiş. Son 2 sene 3 seneye baktığım zaman mutlaka soru gelmiş. Her gruba gelmiş sorular arkadaşlar. Burada da toplamında bir 40 başlık var neredeyse. Bu da nedir? Mevzuat dışında kalan konular olduğu için sınavda %30 ila 50 bandında sınavın, değil mi? 15 ila 25 soru da buradan gelecek. Burada da tabii ağırlık iş yeri hekimlerinde. İş yeri hekimlerinin yaklaşık 25 sorusu. İş güvenliği uzmanları arkadaşların da yaklaşık işte 15-20 sorusu gibi bu gruptan gelecek arkadaşlar. Toplamında baktığınız zaman arkadaşlar 60 gibi, 65 gibi belki ama 60 diyebiliriz biz ona ortalama. 40 da burada başlığımız var. Toplam 100 tane başlığımız var arkadaşlar. Şimdi 7 Kasım'da ya da 2021 Nisan ya da Mayıs'ta artık hangi ne zaman yapılacaksa. Arkadaşlar yani sınav zor. Şöyle toplandığımız zaman mevzuat 60 başlık, mevzuat dışında konulan 40 başlık defterimize, ajandamıza, kareli metot defteri de olur, ajanda da olur. Kalın bir defter olsun arkadaşlar. Bu 100 tane başlığı bir kere açacağız. Bu 100 tane başlığın En az ikişer, üçer sayfalık. Belki bazı başlıklar çok kısa yarım sayfa özet çıkacak ama bazı konular, atıyorum binaların yangından korunması hakkında yönetmelik. Yani çok zor bir yönetmelik. Yani ona en az 4-5 sayfa özet çıkarmak lazım ve o yönetmeliği iki defa okumak lazım. Çok ciddi baba bir yönetmelik ama çok kısa tebliğler, yönetmeliklerimiz de var değil mi? Hemen böyle hızlıca halledeceğimiz konular da var. Ortalama 100 başlığımız varsa eğer özet defterlerimize tüm bu konular için başlıklarımızı açacağız, özetlerimizi yazacağız ve tablolarımızı yapacağız değil mi? Tablo meselesini konuştuk. Sıkı bir çalışmayla her gün arkadaşlar iki konu bitirirsek bu biraz da program gibi olsun. Yani ben iş sağlığı güvenliği sınavlarının ciddiyetini anlatmak adına da biraz da bu hani bu konudan bahsediyorum. Yani gözünüzü korkutmak değil de meselenin ciddiyetini anlayın diye. Yani her gün iki konu bitirirsek bazen bir konuyu bir günde bile bitiremeyeceksiniz ama bazı kısa konular da var. Ortalama her gün mutlaka 3-4 saat ayırın sınava doğru. Son 3 ay kala 3-4 saat mutlaka ayırmalısınız. Başka türlü bu sınav geçilmez. Ortalama günlük 3-4 saat yoğun bir tempoyla çalışıldığı zaman her gün iki konu bitirirse konu çalışması arkadaşlar 50 günde konular bitiyor. Bir 10 günde işte bu kalan konular anlaşılmayan hususlar olabilir. Konu tekrarlar olur. Defterlerinize son özetlerinin son halini verilmesi 60 gün. Yani 2 ayda arkadaşlar biz hem mevzuat hem de diğer konular, sağlık konuları, genel İSG konuları ve teknik konularla ilgili konu çalışmalarımızı bitireceğiz. Envanterimizi okuyacağız. Bir de defterimizi, özetlerimizi çıkaracağız. Cebe koyduk. Sonra bir 15 gün bugüne kadar çıkmış eğitim setimiz içinde var çıkmış soruları analiz edeceğiz. Biz nasıl bu videolarda, canlı sanal sınıflarda, yüz yüze eğitimlerde biz bugüne kadar soruları nasıl çıkmış soruları nasıl analiz ettiysek, derinlemesine her şıkkını ve her maddesinin dibine inene kadar nasıl analiz ettiysek o şekilde analiz ederek 15 gün boyunca çıkmış soruları geriye doğru analiz edeceğiz. Hem bu soruları çözmüş olacağız hem de soruları analiz ederken tekrar konu çalışmalarımıza, defterimize, özetlerimize geri döneceğiz. Oraya işaretlemeler, ilaveler, takviyeler, ilave notlar, çizgiler, alt önemli yerlerin altlarını çizerek vesaire, ilave tablolar, küçük küçük şemalar vesaire çizerek artık defterimiz son halini almaya başlayacak arkadaşlar. Son 15 günde eğitim setimizin içindeki değerli 30 adet deneme sınavını her gün 2 tane çözerek bu işi bitireceğiz arkadaşlar. Toplam 3 ayda çok sıkı çalışarak belgemizi alacağız, cebimize koyacağız. Abarttığımı düşünenleriniz olabilir. Yok artık bu kadar yani ÖSYM üniversite sınavına mı hazırlanıyorsun? ÖSS'ye mi hazırlanıyorsun? Bizim zamanımızda ÖSS, ÖSS vardı. Üniversite sınavına mı hazırlanıyorsun hocam vesaire diyenler, KPSS mi bu diyenler var. Evet öyle arkadaşlar. Yani bu sınav zor.
Ben demiyorum bunu. ÖSYM'nin sonuçlarına bakın. Son 2 yılda 2018 ve 2019 verileri gösteriyor ki başarı oranı %10'un altında. Maalesef %10'un altında arkadaşlar. Onun için çok sıkı çalışıp tek seferde artık çok uzatmadan bu işi bitirmek lazım. Yazık, harcadığınız paraya, emeğe, zamana da yazık. Bir an önce belgemizi alalım ve yani işin içine girelim. Belgemizi de bir taraftan kullanmaya başlayalım arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet. İyi çalışmalar.